Kırım Türkleri Ankara'da Birlik ve Beraberlik Gecesi düzenledi. Kırımlı Türklerin bir araya geldiği geceye Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de katıldı. Bağış ve Gökçek'e Kırım'a özgü kalpak ve yelek hediye edildi. Kırım türküsü davetlilere duygusal anlar yaşattı.
Kırım Gelişim Vakfı tarafından düzenlenen geleneksel Kırım Gecesi Ankara'da geniş bir katılımla kutlandı. Gecede Kırım Türklerinin birlik ve beraberliğinin korunmasına vurgu yapıldı. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'ın himayesinde Kırım Gelişim Vakfı tarafından düzenlenen geleneksel Kırım Gecesi'ne çok sayıda Kırımlı Türk katıldı. Davetliler arasında Egemen Bağış, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, ünlü tarihçiler Profesör Halil İnalcık ve Profesör İlber Ortaylı da yer aldı. Türk Birliği'ni yaşatan isimler ödüllendirildi. Bağış ve Gökçek'e Kırım'ın geleneksel kıyafetleri armağan edildi. Gökçek dünyanın neresinde olunursa olunsun ortak kimliğin Türk kimliği olduğunu belirterek birlik mesajları verdi.
Kırım sürgününün 65. yılında dünyanın dört bir yanındaki 4 milyon Kırım Türk'ü dernekleri ve faaliyetleriyle diğer soydaşlarımıza mükemmel bir örnek teşkil etmektedir. Sanırım 2004 yılıydı. Vakfımızın başkanı Ümit Bey beni ziyaret ettiğinde özellikle Ankara ve çevresinde Kırım Türklerinin daha aktif hale gelmesi gerektiğini söylemiştim. O zaman Ankara Büyükşehir Belediye'mizin sponsorluğunda Polatlı'daki ilk depreşi gerçekleştirmiştik. Zaman içerisinde bu depreşin büyüdüğünü ve her yıl yapıldığını görmek ayrı bir gurur kaynağı oldu.
Melih Gökçek'in Kırım türküsünde duygulu anlar yaşaması kameralara işte böyle yansıdı. Geleneksel Kırım Gecesi Kültür Bakanlığı Türk Dünyası Müzik Topluluğu'nun konseriyle sona erdi.